Al.
Nereye gidiyorsunuz kızım siz?
Gezmeye gidiyoruz.
Sivrice'ye.
Nere?
Sivrice'ye.
Mebuse'nin haşaması yokmuş, sizi izleyeceğiz.
Biz yüzeriz, siz çekersiniz.
Kalmadı sizin sidikli denizinize, gölünüze.
<laughs> Bahadır.
Sana yazdırdım. Biz Bahadır'ı tanıyoruz, onunla anlaşırız, parayı hallederiz sonradan dediler.
Aynen. Ben Bahadır'ın
Ben adamı tanımıyorum.
İndirim bile yaptırdım ama senin üstüne yazdırdım.
annesiyim dedim.
Tam şu an kirazı.
Maşallah.
Ha şeyi getirdim, ha poşetleri.
Hmm.
Hiç hiç utanmıyorsunuz mu ta Ordu'dan buraya kiraz yemeye gelmeye?
Allah'ım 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 Allah'ım.
Vişne mi kiraz mı bu?
Sen vişne yiyorsun, kiraz yemiyorsun.
Sen de senin fiyatını acı.
<laughs>
Napolyon'un Napolyon'un.
Kiraz diye vişne yiyor anne kızın.
Napolyon'un Napolyon'un.
Abi nasılsın?
Ordu'nun açlarına kayısı topluyor.
<laughs>
Kayısı görmemişler hiç hayatlarında. O da bağ kaldı. Ah.
Alıyorum.
Ah. Ordu'dan Elazığ'a gelip yine bahçede bulmak kendini nasıl bir duygu?
Fındıktan kaçarken kiraza tutulduk.
Daha da topla şuradan.
<laughs> Bir tanesi burada da almış kiraz <laughs> ağaç, vişne ağacına.
Ben ne kadar kiraz topladım biliyor musun? Gördün mü? Bagajda.
Gördüm.
Çok poşet topladım.
Siz ne yapıyorsunuz burada?
Armut budur, armut yok gibi çünkü.
Nasıl, beğendin mi suyu? Niye?
Tadı yok.
Tadı yok.
Gerçekten yok tadı.
Arada yüzün.
Bak bakalım beğeneceğim mi anne suyu?
Hangisi? İkisi de aynı.
He he.
Elazığ oturuşu. Bismillahirrahmanirrahim. İyi iyi güzel. Bizimki kadar olmasa da güzel.
Yalancı.
Vallahi güzel. Aa, bu güzelmiş. Bu orijinal. <laughs>
<laughs> Var mı sözün Celil amca?
Var mı bir isteyen arzun?
Anne, ıslak mendilim var mı?
Hadi görüşürüz. Bahadır Bey tüfek burada asılı.
Gördüm gördüm. Hiç toplamamışız ya. Bir kasa kayısı, bir poşet, pardon kiraz, kayısı, vişne.
O da büyük poşette kiraz vardı.
Yuh ama. Hala bana vişne topla Hicret, vişne topla Hicret.
Baban da toplamış vişne.
Üstüm bembeyaz. Utancıma yerin dibine girdim, haberin yok.
Kadınlara topladım değil mi?
Bundan şey yapacağım. Reçel ekşili yine.
Allah'ım yarabbim. Bizi ayıtlatacakmış abi. Ne anlatıyorum?
Sivrice'ye geldik.
Geldik, e, bahçelerdeydik. Daha henüz Sivrice'nin merkezine çok geçemedik.
<laughs>
Ama meyveler çok güzel.
Önce açlığımızı gerçekleştirdik.
Tadından yenmiyor. Yani açlığımızı niye ben onun senin dediklerini söylüyorum ki?
Çekiyor musun?
Hı hı.
Halil Bey, meyveler için çok teşekkür ederiz. Dilediğimiz kadar topladık. Allah dikenden açlayandan, büyütenden, yetiştirenden, koruyandan razı olsun.
Her gittiğin yerde buluyorum bir kirazı.
Vallahi billahi. Suyuma limon sıkayım oğlum.
Kavurmayı yedin, şimdi zayıflama challenge mi yapıyorsun?
Aynen aynen eritsin yediklerimi.
Kaç kilo verdin?
on beş.
on beş kilo verdin, şimdi Elazığ'da hepsini geri alıyor.
<laughs> Hey ya kavurma yedim, ne yapayım?
Çok lezzetliydi.
Yok oğlum.
<laughs> Gerçekten burada etin biliyorlar yani nasıl pişeceğini, nasıl yapacağını. Ben de o yüzden hiç şey yapmıyorum. Oralı olmuyorum. <laughs> Öde deseniz öderim yani.
Ben de olsam oralı olmam yani.
Ne olacak?
Öde.
Tamam.
<laughs> Hiç kimsenin öte tarafa gidesi yok.
<laughs> Yok yok.
Ben hesabı da öderim.
Ödüyorsan ben şey yapmayayım yani.
Sen de aynı Cemile işleme yaptığımı yapıyor bak.
<laughs> Ödüyorsan
Yalnız Cemile işlemi hem gezdim hem hesabını ödedim, tamam mı? O ayıp olur.
Eniştemi bak YouTube'da paylaştırtma şimdi.
<laughs> İzzet nereye gidiyorsun?
Hasan abi.
Ne bileyim ben.
Ha babam mı ödeyecek? Tamam. <laughs> Baba, abim seni gönderiyor.
Çay geliyor.
Aa, çay geliyor.
Hadi yine iyisiniz. Bir beş dakika daha şansınız var. <laughs> Karar verin.
Beş dakika daha bu konuyu müzakere edebiliriz.
<laughs>
Çayıma da limonumu sıkayım.
Annem hala zayıflıyor.
Aynen öyle.
<laughs>
Ne varsa limonları çaya dolduruyor. Ben hiç çekiniyor mu görüyor musun? Siz hepiniz de çalışansınız. Deyin bakın bana.
Anne bak bana.
Ben hiç çekiniyor mu?
Çekiniyorsun bak, seni çekiyorum.
<laughs> Çekiliyorum, çekinmiyorum. Hesaplar, üç tane patronum var. Bugünlere kolay gelmedik yani. Limonlu çay, limonlu su.
Ya ben es geçeyim. Bir tane fındık ağası, bir tane devlet memuru. <laughs> Nasıl bakıyor?
Bir tane ev hanımı.
<laughs> Bir tane de amele. <laughs>
Sen mi?
He. Nereye gidiyor?
Kapalı çarşıya gidiyorum. Sen ne yapıyorsun?
Sahne.
Hmm, tamamdır. Hangi ismi ne?
Evet.
Ne zaman bitiyor bu görüşürüz? <laughs> Sabah kiraz.
Hmm.
Şimdi.
Evet.
Ben karnımı kadar içtim. Falda bakayım bak.
Hangi okulda? He, küçüğünü tamam.
İnsanda hiç yorulma olmaz mı ya?
Oğlum ben yirmi dört saat çalışan insanım. Sen kimden yorulmaktan bahsediyorsun? Babama verir misin çantaları?
Sen yine buradasın.
Vallahi ben yine buradayım ama bu sefer kim var?
Selam.
Gel gel buraya gel anne gel.
Evet, üç tane.
Ve annemi bekliyoruz.
Kızları aldım geldim.
İyi hadi binin.
Çantaları babama vermemiz lazım.
Para?
Baba.
<laughs> Sırada var. <laughs>
Yanlış yapar.
Ama grubun içinde farklı insanlar var. Yukarıdan bir ses yükseldi.
Allah dışarı
Nefise.
Ya da ters dönmeliydi diye düşünüyorum. Çünkü en hızlandı, çabucak yavaşlamaya başladı, bana yetmedi yani.
Aynı.
Yeterli adrenalin sağlayamadım.
Aynı. sekiz ay önce aynı. Oğlum çek şunu. sekiz ay önce aynı yorum ben de yapmıştım. Hatırlıyor musun?
Aa, yani daha uzun sürebilirdi hızlı anı.
Çok çabuk.
Çok çabuk bitti ya.
Grubun içinde farklı insanlar var. Yukarıdan bir ses yükseldi. Shago, Shago, Marco, Got like Pablo.
Güzeldi. Bir günde bitti. <laughs> Şimdi çok bir şey söyleyemiyorum. Abim anlık video çekmeye başladığı için. Ama beğendim yani. Güzel. Ee, Harput'u nasıl buldum?
Harput'u nasıl buldun?
Karanlık şu anda. Yani aydınlık ama şehir karanlık. Işıklı güzel ya. Güzel, ne olabilir? Ee, her yerde böyle düzenlenmiş şeyler oluyor. Ama abi şunu çekme ya. Vallahi utandım. Açıklama yapamadım yani. Bir de bağlayıp da çekseydin iyiydi yani. Hadi toparla. İki dakikada toparladım ben zaten. Güzel, Elazığ'ınızı beğendim. Sevdim yani. Ama gelirsin, yaşar mısın dersen bakarız o işlere. Sivrice'de yaşarız.
Maalesef bazen işte Elazığ olsun başka bir ilçe veya herhangi bir yere gezdirmek durumunda kalıyoruz. Ve şu an herhalde gezimiz bitti. Son durak olarak Harput'tayız. Harput e, herhalde Elazığ'ın en yüksek noktalarından bir tanesi. Altı, altı harfli isimden oluşan Harput, doğru. Altı harfli isimden oluşan bir bölge. E, herhalde tarihiyle meşhur bir yer. Yoksa öyle çok hizmet görmüş veyahut da ya da Elazığlıların uğra uğradığı ama başka uğrayacakları yeri olmadığı için olabilir yani.
Olmuştu.
Ben seni çekeceğim bence üstündeki pijamalarla.
Niye aranızda
Ver ya lazım, şey lazım değilse de.
Bulaşık yıkattım da en son
Aferin. Kirli bırakmayın.
bırakmadı.
Eyvallah.
yaptığımız işi belirtmemiz lazım.
Hadi.
Gerek yok.
Hadi kendine iyi bak, tamam mı?
Görüşürüz. Senden de.
Allah'a emanet ol.
Babacığım görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
Akıllı ol.
Yazın görüşürük. Ha? Kafa gitmiş. Ben sen geri gelecek zannettim. <laughs> Hadi görüşürüz.
Şurada çöp var.
Sen güneşi öpmeyecek misin?
Çöpü şey yaparsın.
Yok. O geri gelecek.
Can.
E, boşuna bekliyor. Nasıl boşuna bekliyor?
<laughs> Öpsene şunu.
He.
Siktir git ya. Tövbe estağfurullah.
Allah Allah.
Çocuğu daha da sinirlendiriyorsun ya.
Gitsin ya.
Çöpünüm dedik Bahadır'dı.
Allah Allah.
Tamam dökerim.
Ökçelerine var basmaya.
Hadi gidin.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
İyi bak kendine.
Tamam.
Allah'a emanet ol.